Karşılık verme niyetinde bunu başardı. Son beş dakika. Khris Middleton. Saniyelerde Milwaukee'nin lehine akıyor. Middleton. Lopez'in perdesi. Middleton sağına doğru gitti. Zayıf tarafı düşündü orada. Jrue Holiday top ona gelmeden önce eller çalışıyor Miami'de. Hücum sürecek. sekiz saniyesi var Bucks'ın topu potaya atmak için. İşte güzel bir değirmen turnike. Giannis Antetokounmpo. Ve DiVincenzo'dan da arena tipi bir canlandırma geldi. Burada Khris Middleton topu oyuna sokuyor. Giannis tepede, Iguodala savunmasında. Giannis Antetokounmpo. Bloktan kaçıramadı belki ama önce cama temas, sonra blok geldi ve basket kararı.
Basket olacak.
Giannis için artı iki sayı demek bu, hakeza Milwaukee için de öyle.
Basket olmayacaktı yalnız. Bence yüzde doksan olmuyor. Yani tabii kesmek yüzde yani kolay değil ama bence çok büyük ihtimalle basket olmayacaktı.
Adebayo yine birebiri zorluyor. Brook Lopez çok iyi kapattı. Andre Iguodala şimdi. Adebayo orta mesafe. Adebayo bu bölümde hücumu taşıyor.
yirmi sayı oldu Adebayo.
Khris Middleton. on altıda on saha içinden Bam Adebayo. Şimdi Middleton hareketlendi. Giannis devrildi bir kez daha. Giannis Antetokounmpo'dan dışarıya. Khris Middleton tereddüt yok. Khris Middleton top girdi çıktı. Bu kez de Miami'yi sevdi. Adebayo. Nunn bomboş kaldı geçişte. Kendrick Nunn bu çok önemliydi ama isabet yok.
Gerçekten çok önemliydi ama isabet gelmedi.
Giannis Antetokounmpo, Bryn Forbes yeniden parkeye sürecek Budenholzer. P J Tucker'ın perdesi. Giannis. Bu kez devrilen oyuncu değil, topu domine eden oyuncu. Giannis Antetokounmpo şutuna gitti. Antetokounmpo kaçan atış ama P J Tucker orayı karıştırdı. Fakat Miami hücumu olacak. Normal sürenin sonuna üç otuz iki Heat hücumu.
Normal sürenin sonuna, belki de Miami için sezonun sonuna üç otuz iki.
Miami Heat adına artık hata payı çok düşük. Sadece bu maçta değil, playoff'larda değil, senin de ifade ettiğin gibi sezonun son bölümünde olabiliriz Miami adına. Butler. Adebayo'nun perdesini işledi Butler. Üçlüye gitmedi. Jimmy Butler şimdi sağına doğru hareketlendi. Hareketli bir biçimde kullandı. Kaçan bir atış daha rebound Middleton'da.
İlk yarıda hücumda etkili olan Butler yine yalnız ikinci yarıda dökülüyor. on dörtte dörde kadar gerilemiş durumda. İkinci yarıda yanılmıyorsam dokuzda bir attı Butler.
Mola Mike Budenholzer'dan geldi. Budenholzer son bölümde hata istemiyor. Mola sonrası yeniden parkede olacağız.
Bu arada biraz evvel Butler triple
Kırdığını da ifade edelim kendi adına.
on sekiz sayı, on iki rebound, on beş asist. Çok komple bir performans Antetokounmpo'dan.
İyi şut atmadı gerçi. İyi atış, yani on yedide yedi. Fakat iyi atış kullanmayan e, bir triple double yapan isim de Jimmy Butler. O da on iki sayı, on rebound, on asist.
üç sıfır yedi. Miami adına artık kapı sadece bu maç özelinde değil, sezon özelinde de kapanmak üzere. Bakalım oyunda kalabilecekler mi? Seride kalabilecekler mi? Yani Antetokounmpo, Middleton yay gerisine doğru fırladı. Bryn Forbes'tan perde. Çok güzel bir set. Mola dönüşünde Mike Budenholzer'dan Brook Lopez çiviyi çaktı.
Harika bir maç çıkarıyor Brook Lopez. Daha doğrusu çok iyi bir seri geçiriyor aynı zamanda. Fizik farkı sayesinde yirmi üç sayı oldu Lopez'de.
Adebayo da kaçırmaya başladı. Artık Miami adına ümitler bir hayli azalmış oldu. Khris Middleton.
Müthiş başlamıştı maç ama her geçen dakika öyle ma yani evet yani e, Milwaukee öyle çok ekstra da bir şey yapmadı.
Lopez iyice havaya girdi.
Belki Bryn Forbes biraz ekstra attı. Onun dışında çok çok ekstra bir şey yaptıklarını söylemek zor. Brook Lopez çok iyi maç çıkardı, onu söyleyelim. Ama yavaş yavaş yani Miami'nin de çok inanmadığı ortadaydı maç içinde.
Yalnız Lopez de yirmi beş oldu playoff'ta. Kariyer sayı rekoru yirmi dokuz. Bakalım bunu zorlayacak mı? otuzu bulabilir Brook Lopez. Çok fazla bu yönüyle tanıdığımız bir isim değil.
Hele ki bu takımda.
Raptors serisinde iki bin on dokuzda yirmi dokuz attığı bir maç vardı. Bakalım bunu yakalayabilecek mi veya üstüne çıkabilecek mi Brook Lopez? Şimdi Jrue Holiday süreyi eritti. Yine Bryn Forbes perde getirir gibi yaptı. Jrue Holiday tamamen domine etti topu bu hücumda ama öyle bir pas çıkardı ki hiç problem yok.
Yani işte yirmi sayıyı buldu böylece smaçla. Bu da galiba sezonu kapat, Miami'nin sezonu kapattığının ilanı oldu.
on yedi sayılık bir fark. Erik Spoelstra molada almıyor artık. Kendrick Nunn şimdi Adebayo'nun perdesini an kullanmadı.
Bu seri boyunca Miami'nin hücumdaki problemlerinden bahsetmiştik. üç, uzatmaya giden ilk maç dahil üç maçtır hiç hücum edemiyorlar. İlk yarıda iyi hücum ettiler. Fakat ikinci yarıda yine seri genelini gördük. otuz yedi sayı atabildi Miami ikinci yarıda.
Üçüncü çeyrek yirmi bir sayıda kaldılar. otuz dört yediler. Bu çeyrekte de yirmi yedi on altılık Milwaukee üstünlüğü var. Khris Middleton da önemli bir faktör oldu.
Yarının programı da görüntüye göre hatırlatalım tekrar. Yarın Türkiye saatiyle sekizde Atlanta New York, on buçukta da e, Lakers Phoenix karşılaşmaları S Sport ekranlarında olacak. Ve e, artık sezon için geri sayım devam ediyor Miami adına.
Miami Heat geçtiğimiz sezon Bubble'da N B A finallerine yürümeyi başarmıştı. Doğu'nun sürpriz şampiyonuydu Miami Heat. Kaan Kural zorlu bir sezon, gerçekten sancılı bir sezon. Birçok isimden bekleneni alamadılar. Playoff'larda da Milwaukee açıkçası ağır geldi Miami'ye.
Çok ağır geldi. Aslında Miami sezonun son bölümünde biraz biraz kendine geliyor gibiydi. Ama bu kabus sezonda bu kadar e, Yani hücum ağırlığı, savunma ağırlığı ayrı olan oyuncuların dengeyle oynayan takımın dengesi hafif bozulunca Milwaukee gibi sert, fizik olarak çok daha üstün takımlar sürklase edebiliyor. Ki nitekim bu seride gördük. Ee, ilk maç belki uzatmaya gitti ama orada Milwaukee'nin şut problemleri daha ön plandaydı. Onun dışında hep sürekli sürklase.
Yalnız salonda da alkışlar var ve Milwaukee bench'i ve oyuncuları da alkışla karşılık verdiler Miami seyircisine. Heat adına artık sezonun son dakikası. Achiuwa, çaylak oyuncu. Pozisyonu zorladı, top kaybı.
Geçen senenin rövanşı da böylece alınmış oldu. Geçen sene de Miami e, N B A birincisi Milwaukee'yi dört birle elemişti. Rövanş dört sıfırla geliyor Milwaukee cephesinden.
Tabii Miami'de de ve tabii ki elbette Milwaukee'de de rotasyonun en derinindeki isimler. Axel Toupane'ı görüyorum. Sam Merrill yine atışı kullanan isim olacak burada. Kaçırdı. Achiuwa da rebound.
Bu arada şu anda N B A'de bütün serilerde herkesin en az iki maçı daha var. Yani Milwaukee tur atladı. E, diğer yedi seride en az iki maç daha oynanacak. İkişer maç daha oynanacak.
Gabe Vincent çembere doğru gidiyor. Bloktan kaçırdı. Achiuwa smaçla bitirdi pozisyonu. Miami adına sezonun sonu, son Doğu şampiyonu Milwaukee'ye karşı süpürgeyi kıramadı. Son Doğu şampiyonu sezona ilk turda dört sıfırla veda ediyor. Milwaukee Bucks Miami Heat'ten rövanşı hem de tam istediği biçimde almayı başardı. Milwaukee Doğu yarı finalinde. Kaan Kural, son sözler diyelim.
Şimdi artık daha zorlu seriler geliyor. Brooklyn, Boston galibi ki Brooklyn'e çok avantajlı. Bru-, önce muhtemelen Brooklyn'le oynayacaklar. Donte DiVincenzo'nun kaybı çok önemli tabii ama e, en az bir hafta, hatta daha bile belki de fazla e, dinlenme fırsatı olacak Milwaukee'nin.
Milwaukee yüz yirmi, Miami yüz üç, Milwaukee dört, Miami sıfır. Bu playofflarda süpürülen ilk takım son Doğu şampiyonu Miami Heat oluyor. Biz de sport ekranlarında yayınımıza noktayı koyuyoruz. Milwaukee ilk turu zorlanmadan geçti. Playoff heyecanı sport ekranlarında yaşanmaya devam edecek. Bizimle kalın. İyi akşamlar. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.